Merhabalar, Zuhal'in mutfağına hoş geldiniz. Bugünkü sürpriz menümüz görüldüğü üzere tavuk pirzola. Yarım kilo tavuk pirzolayı bir kaba alıyoruz. Tabii bunu tavuk e, butuyla e, ya da e, tavuk göğsüyle de yapabiliriz. Malzemelerimize geçelim. iki yemek kaşığı yoğurt, baharatlar, e, sıvı yağ ilave edeceğiz. Ee, öncelikli olarak yoğurdumuzu ilave ediyoruz tavuklarımıza. Baharatlarımıza geçelim. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kırmızı biber, bir tatlı kaşığı ya da bir çay kaşığı kekik ve bir çay kaşığı ya da tatlı kaşığı nane. Tamamen sizin damak zevkinize ve sizin tercihinize kalmış miktarları. Ancak biraz acılı yaptığımız zaman baharatını fazla katınca çok efsane bir lezzet ortaya çıkıyor. iki yemek kaşığı ya da göz kararı da sıvı yağ ilave ediyoruz. Ve bu aşamada bütün malzemelerin birbirine geçmesi için iyice yoğuruyoruz. Bütün ürünlerimizi, baharatlarımızı birbirine analiz etsin diye güzel bir şekilde yoğuruyoruz. Burası çok önemli. Evet, yoğurma işlemini bitirdikten sonra bir müddet dinlendireceğiz tavuklarımızı. E, streç filmle sarıyorum ve buzdolabında en az iki saat dinlenmek üzere buzdolabına kaldıracağım. Tabii akşamdan yaparsak daha güzel bir lezzet ortaya çıkacaktır. Çünkü böylece gıdalar birbirine daha çok geçecek ve daha çok aroması birbirine girecektir. Evet, tavuklarımızı bu şekilde kaldırdık ve şu anda iki saat oldu. iki saat en az ve tekrar dolaptan çıkardıktan sonra şöyle bir karıştırıyoruz. Fırınımıza almak üzere. Ben bu aşamada airfryer'da pişireceğim ve altına, fırının altına bir pişirme kağıdı ya da airfryer'in kendi kağıdını seriyorum. Çünkü kirlenmesin diye. Bu şekilde yağlarını çok fazla salıyor. Hemen kapağını kapatacağız. E, ayarını yapıyoruz. E, normalde yüz altmıştan başlayıp yüz seksene doğru gidiyor airfryer'da. Ancak kendi fırınınızı siz bilirsiniz. Normalde yüz seksen derece iyi gibi geliyor bana. Tavuk ayarını alıyorum ve o zaten kendisi ayarlıyor derecesini ve dakikasını. Kendi dakikasını on beş dakika olarak ayarladı. Airfryer hızlı pişirme olduğu için, ama normal fırında da herhalde en fazla bir yarım saate kadar pişer. Şu anda çevirme aşaması geldi. yedi dakikamız daha var. Bakın o nar gibi kızarmış. Tam bu aşamada altın üstüne çevireceğim ve kağıdı kaldıracağım. Kağıdı kaldırdık. Bakın çok da fazla kirlenmedi fırınımız. Ee, diğer türlü çok fazla kirlenecekti. Hemen alt üst yaptık. Alt taraflarında kızarması için bir altı yedi dakika daha pişirmeye gönderdik.
Evet, şu anda sinyal verdi tekrar. Son aşamada bakın tam olarak nar gibi kızarmış. Kısa sürede muhteşem bir lezzet ortaya çıktı. Sunum için tabağımıza alıyoruz. Tavuklarımızı dumanı üzerinde doku testi yapalım. Evet, gördüğünüz gibi harika pişmiş. Bir yiyenin bir daha isteyebileceği muhteşem bir lezzet oldu. Ee, arkadaşlar buraya kadar videomu izlediyseniz beğendiğinizi umuyorum. Like atmayı, e, abone değilseniz abone olmayı ve çevrenizde paylaşmayı unutmayın lütfen. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun.